Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Car for Sale bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar oyuna yeni güncellemeler geldi. Söylemeyeceğim bakalım, valla ben de çok bilmiyorum. Direkt güncelledim oyunu. Ne geldiğini de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada görüşmeyeli nasılsınız? Valla Car for Sale bölümüne yaklaşık 4-5 gündür atamıyoruz. Biliyorsunuz Ranch Simulator oynadık biraz. İnşallah bölümlere tekrardan ağırlık vereceğim arkadaşlar. Üst üste böyle her gün yeni videolar gelecek, merak etmeyin. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Beğenip paylaşan, abone olan herkese arkadaşlar. 10.000 abone olduk bu arada. Çok teşekkür ediyorum. 10.000 abone olduğumuz zaman video daha atamadığım için teşekkür edememiştim. Çok teşekkür ediyorum hepinize 10.000 abone olduğumuz için. Arkadaşlar şöyle bir geldik ofisimize. Bakın bakın arabalar son model. Cillop gibi arabalarımız var arkadaşlar. Bugün tabii ki de bunları satacağız. Biliyorsunuz hepsinin hız testini yapmıştık arkadaşlar. Artık hız testini yapmaya gerek yok. Bir tamir ettirebiliriz belki. Bakarız. Eğer ki tamir ayarlarında sıkıntı varsa bizim arabaların bir tamir ettiririz. Bu da satılıktaymış ha bu arada. Oha lan. Big Sale, For Sale. Ne oluyor? İki tane birden. Açalım bakalım ofisi. Benzini iyi. Kir durumu kirli biraz. Arkadaşlar şimdi bunları bir kontrol edeceğim. Neymiş? Tamam, bu da iyi. Biz bunları yapmıştık değil mi? He, evet arkadaşlar biz bu arabalarımızı yaptık. Araba yarışından önce bunları yapmıştık. Şimdi hatırladım, tamam. O zaman hafiften yıkamayla başlayalım arkadaşlar. Arabalar biraz temiz olsun, ondan sonra satılığa atalım. Hatta satılığa atalım, ondan sonra yıkayalım. Yani müşteri beklerken bir yandan da satalım arabalarımızı. Şöyle iki tane fotoğraf yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlıdan hepsini satışa koyalım. Mixtra'mız, RX'imiz, canımız, ciğerimiz. Kaç para bu? Oyun diyor ki en fazla 872'ye satabilirsin. Ben 1 milyona koyacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz hiçbir zaman oyunu dinlemedik abi. Fotoğrafımız nerede? İki tane, bir tane şu. Diğeri nerede lan? Diğeri de bu herhalde değil mi? Aynen. Tamam. Şu fotoğrafları da sileyim arkadaşlar. Kafamızı karıştırmasınlar. Gel bakalım. Kırmızı Audi'miz. Plakası da Batur. Arkadaşlar bu arabayı kendimize yapmışız bu arada. <laughs> Gel bakalım. Nerede o? Lamborghini Audi. Bu. Oyun ne diyor bize? 917.000. Vay. 1 milyon 100'e koyuyorum o zaman bunu. Vallahi var ya arkadaşlar. En pahalı arabamız galiba şu anda bu. Şu Lamborghini'ye bakacağım. Şu fotoğrafları da sil. Mavi Lamborghini'miz. Plakası 35 Emir 35. Bu kardeşimize hediye etmiştik arabayı. Lamborghini oyun ne demiş? 828.000 yok. Ben bunu 900'e satarım abi.
Artık güzel bir para bulalım arkadaşlar ya. Şöyle sağlam bir paramız olsun. Bir 10 milyon yapabilir miyiz acaba bugün? Ya şu an elimdeki arabalarla beraber arkadaşlar bir zorlayacağım. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Bu arada beyinleri de unutmayın arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Beyinleri unutmayalım. Bu hangi arabaydı? Ha, Lamborghini. Hangisini satacağımı unuttum ya. Lamborghini kırmızı. 512 bine almışız. 828 diyor oyun. Biz 900 diyoruz. Hadi bakalım. Değil mi? 900. Aynen. Ucuza satmayalım ya. Plakası neymiş? KGG. Ha, bunu Kartal kardeşimize yapmıştık. Evet arkadaşlar. Bu arabayı da şöyle. Bu en sevdiğim arabalardan bu arada. Ya rengini harbiden seviyorum ya. Rengi çok güzel abi. Nerede o? Burada. Ferrari. Oyun 550 demiş. Biz bunu 700'e okutalım abi ya. Ha, fotoğraflarını da koymadım. Neyse bir şey olmaz. Bizim Ferrari var. Ha, şurada. Bunu da hemen fotoğrafını çekelim. Abla çekil bakayım. Aa, ablanın bacağı çıktı lan. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Böyle ilan atacağım. Ferrari. Aa, bunu çok ucuz almışım ha. Bayağı ucuz almışız arkadaşlar. Aa ulan bunu da fotoğrafını unuttum ya. Audi RR'ımız bu biliyorsunuz arkadaşlar. Şarampolden yuvarlanmıştı. Bu arabayı bir türlü bulamıyoruz. Citroenler nerede? Belki bir şu tarafta olabilir. Aynen bak orada galiba arkadaşlar. Şimdi ben bunlara teklif almadan önce yıkayayım. O Citroenleri de çeker satarız bir arada. O renge bak lan. Ne kadar kirlenmiş bu araba. Oh. Yalnız bak arabayı siliyorum. Böyle sünger sesi çıkıyor. Oyun yani şunu bir artık düzelt ya. Bir su sesi çıksın. Fıştır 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 böyle. <laughs> Ne süngermiş ya. Bak şimdi bu araba kıpkırmızı olacak. Oh. Yalnız bizim deneyim puanımız ne kadar? 194. Boyama fiyatı, tuning fiyatı, yıkama hızı, bir de tamir. O arkadaşlar artık bunlara gerek yok ya. Ya o işler hiç işimize yaramıyor. Zaten fiyattır, şudur budur. Bayağı ucuza yapıyoruz abi. Hiç onları açmaya gerek bile yok yani. Anca gelirse açarız ama. Boşa gitmesin. Mixtra'ya 1 milyon dedik arkadaşlar. Ne diyor ablamız? 700. Yok abla sen biraz ölücü çıktın ya. Allah. Bak bu abla iyi teklif veriyor. Ben size söyleyeyim. Bu yüksek bir şeylere... Yani 2 saattir bekliyorsun. Ben geliyorum sen gidiyorsun. Müşteriye bak ya. Atar yapıyor bize arkadaşlar. 641. 900 bin dedim. Yok abi. Kalsın bakalım. 512'yi aldım. 900 dedim. 800 ver. Az verdi ya. Yalnız arkadaşlar arabalar sağlam olunca müşteriler kaynıyor yemin ediyorum. Lan oğlum niye gidiyorsunuz? Tam konuşmaya başlıyorum gidiyorlar.
581. Ben bunu kaç almışım? Abla yani zaten onun noteridir, şudur budur. Eksperidir. Hani 100.000 çıkıyor zaten. Yani şu 512 sen 600 say. Baksana bu da 600 veriyor. Şimdi kar yapmamız lazım arkadaşlar. Yok. Ablacığım ben bu arabaya en azından bir 750-800 bekliyorum ya. 750-800 tarzında bir teklif verirlerse ben şey yaparım arkadaşlar. Onu pazarlıkla biraz yüksek satarım. Bak bu arabayı ucuza almışız şimdi. 347. 443 diyor. Ben bunu 550'ye bırakırım. Temizinden ne kadar kar? Direkt 150-200 bin kar. Ama almıyor. Tamam bunu arkadaşlar 550 dedik ya. Bu en kötü 550 gider yani. Ben öyle düşünüyorum. Arabalar da sağlam bak, temiz. Güzel. Oho ölücüye bak. Bir dakika ya. Şurada bir araba satalım. 3 kişi sıraya girmiş. Oo abla cin mi çarptı lan bu ne? <laughs> 358 506. Yok arkadaşlar. Hadi ya şöyle sağlam bir teklif verin. 633. Ama yok gene 558. Biz bunların hepsini açık arttırmadan aldığımız için arkadaşlar bayağı bir pahalıya aldık. Belki fazla da kar yapamayız ha. Ben size söyleyeyim valla. 629 tamam. İyi. 700. Yani 700'e al en azından bir 600 150 falan karımız olsun ya. Tamam arkadaşlar. 150 bin kar yaptık oradan. Şimdi şunları da bir şey yapalım. Beyaz arabamız. Galeriyi sıfırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra temiz arabalara bakacağız. Audi RR ne demiş? 1 milyon 100 dedik. 550'ye aldık. Sana 890 olur abi. Olur. Aa. Tamam 875. Alır mısın? Alır mısın? Aa almadı. Lan daha ne istiyorsun? Adama bak. 875 dedim yani. Bayağı da düşürdüm. 643 biz aa bunu iyi almışız. Dur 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 dur. 456'ya almışım arkadaşlar. 725'e ben bunu satarım. Vallahi satarım. Satarım. Evet. Çok iyi. Vallahi çok iyi kar yaptık. En son biz 5 milyonu görmüştük arkadaşlar. Yani hesapta en fazla 5 milyon görmüştük. Şu an o 5 milyonu çok rahat geçeceğiz. O belli. 630 diyor. Sana da 700 vereyim ya. Ha. 700'e al git. Al git galeriyi sıfırlayalım ya. Gel sen de buraya. Bunu 550'ye veririm demiştim. 340'a almışım zaten. Bakalım ne diyor? 450. Ablacım al 550'ye kurtar beni. Sen de kurtul ben de kurtulayım. Allah Allah. 535.
15.000. Oğlum daha ne kadar düşüreyim? Allah Allah. Yemin ediyorum son. 1 lira daha düşmem bak söyleyeyim. Sana düşmem. Heh. Şuna bak ya. Lan araba pazarında arttırıyorsunuz böyle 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 böyle. Burada niye arttırmıyorsunuz? 641. Bunu 800'e vermem lazım ya abi. Yani bak şapkan güzelmiş ama. Hı. Yok yok. Çok ucuz istiyorsun. Vallahi çok ucuz istiyorsun. O kadar da ucuza kapatma yani bu işi. Bak 2 saat sonra akşam oluyor. Abi sana da vereyim ya şu arabayı. Lan nereye gittin? 2005 model bak 5000'de araba kullanılmamış bile. Şöyle yıkayayım seni biraz. Evet 800. Abi sen 800 verecek gibi. Arkadaşım az çekilir misin? Konuşuyoruz. Pazarlık yapıyoruz şurada. Dur lan dur. Ne dedin? Ne diyor ne? Ha, söyle bakayım. Burnunu soktun öyle. Aynı fiyat. Aynısını veriyorsun. <laughs> Sen bir alıcıya benziyorsun hadi. Sana vereyim. Bak almıyor bir de. Abi gel sen boş ver. Sen onu boş ver. Biz seninle konuşalım. Aynısını veriyorlar ha. Bak bu da 666, o da 666. Ben acaba yine buna mı tıkladım? Dur bakayım 800 alacak mı? Ha, almadı. Abi senle mi konuştum ben az önce? Bakayım. Neymiş teklifi? Aynı. Bu abi bir 700-800 lira daha fazla veriyor arkadaşlar. Ben bunu 780'e bence okuturum. Evet. Vallahi okuttuk. Son iki araba. Arkadaşlar son iki araba ve 6 milyonumuz var. Üf. Oy, iyi teklif geldi. Tamam. 825. Zaten arkadaşlar arabalar yani böyle maksimum konuşamadım. Maksimum böyle 825 bin 850 bine gidiyor. Son araba. Al git abi bunu. 278 bine aldım. 500'e veririm. Tamam 500 bak. Al git. Çok ucuz, çok ucuz almışım yani. Almadı. Hadi 278 aldım bak çok ucuz. 500'e vereyim git ya. 439. Al abicim. Al senin olsun bak akşam oldu gideceğim uyuyacağım daha ya. Yarın iş var. Oh tamam. 7,5 milyon. Arkadaşlar yemin ediyorum 10 numara paramız var. Şimdi ben bir uyuyayım tamam mı? Bir etrafa bakayım ya neler var neler yok ne olmuş oyunda, kaç gündür girmiyoruz çünkü. Bir araba pazarı falan yapalım arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş neler bitmiş göreceğiz. Evet arkadaşlar uyandım. Uyandım. Araba pazarımız açık. Bu arada benim faturalar var. Ben faturaları var ya kaç gündür ödemiyorum. Kim bilir kaç fatura geldi. <laughs> En az bir 200 bin fatura bekliyorum valla.
Böyle güzel arabamız var. Var var var. Bir tane Lamborghini gördüm. Abi ne kadar bu? 98 88 model. Uf. Yata bak. O ne lan? Abi bu niye bu kadar pahalı ya? Ekspertiz yapmamıza gerek var mı diye düşünüyorum. Abi yanlış çıkınca iyi düşürüyorlar fiyatı. Yapacağım, yapacağım. 98T. Yanlış çıkarsa çok fena düşürüyorlar parayı arkadaşlar. O yüzden bence ah güzel güzel. ESP var demiş. ESP'si yokmuş. Bak şimdi fiyata bak. 587 gördünüz mü? Şimdi ben bunu direkt 500'e almak istiyorum. Ne olur verir misin? O verdi. Lan 87 bin lira pazarlık yaptım adamla. Oha. <laughs> Bu arabamızı yok. 35 bin arkadaşlar. Burada daha fazla böyle pahalı bir araba görünmüyor. Lan şu araba TOGG'a benziyor da. Oyuna bir TOG getirmediler ha. Vallahi yani TOG gelse şöyle görsek iyi olurdu. Bu araba biraz pahalı ama bununla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar artık. Ya da alayım lan. Alayım. Eski modeller iyi satılıyor. Pazarlık yapalım ama 175 bin. Eksper yapmadan direkt şöyle alayım ya. Heh, tamam. Kardeşim sen yürü bakayım. Sen de gel şöyle. Bas. Abla çekil çekil çekil. Tamam arkadaşlar bunu dur şuradan galeriye götürelim. Güzelce bir boyasını, cilasını, tamirini yapalım. Bu arada turbo da takılı değil lan buna. Aynen turbo da takılı değil. Hop. Abi selamun aleyküm. Şu arabayı bir yapıver ya. Hop. Dur. Aa, arabanın sıkıntısı yok. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi lan çıksana. Evet arkadaşlar şöyle bakıyorum sizin istediklerinize. Lamborghini Royal Nuriyev. Selam abi, Lamborghini. Siyah yap, cilalama, metalik yapma. Plaka 19 FF 019 yap abi ne olur demiş. Kardeşim sen istersin de biz yapmaz mıyız ama Lamborghini siyah yap demiş. Öncelikle siyahı bulalım, tamam mı? Şöyle siyah, tamam mı? Parçaların tamam. Şimdi parlamayı yap demiş misin? Cilalama ve metalik. Oğlum cilalamayı yapma mı demişsin? Yazmamışsın ki, yazamamışsın ki. Cilalama metalik yapma. Tamam, metalik yapmıyorum. Cilalamayı yap demiş herhalde. Çünkü metalik yapma demiş. Bir de yıkayayım arkadaşlar bunu.
Oh. Parlak parlak siyah aracımız hazır. Plakasını yapacağız. Jantlarını takacağız arkadaşlar. Oo, yalnız fena duruyor lan. Abi çok iyi duruyor he. Vallahi güzel araba. Güzel araba seçtim, ben sana söyleyeyim. Turbo nosları taktırdık. Yere bastık. Işıklandırmayı kırmızı yapmayacağım. Mavi yapacağım arkadaşlar. Mavi çok beğenmiştik geçen gün. Plaka. TR plakası. Ne demişti? 19 FF 0 19. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Sana şöyle güzel bir jant da yakışır. Tamam, bu olsun. Biz hep aynı jantı yapıyoruz ama. <laughs> Arabamız hazır arkadaşlar. Bu arabayı sağlam fiyata satmam lazım ha. Güzel duruyor. Vallahi çok iyi duruyor. Baksanıza önüne. Parlıyor resmen ya. Şöyle kalsın. Biraz geri çekeyim. Tamam. Evet, saat 2'de arkadaşlar. Saat 2'de açık arttırmamız açık. Bugün bir açık arttırma kovalayacağız. Bakalım belki şansımıza GTR çıkar. Ulan yanlışlıkla mahalleye gittim lan. 10 doların boşuna gitti. <laughs> Burada bir tane arabam var ya. Citroen. Onu da çekeyim hazır gelmişken. Bunu böyle beleşe vereceğim arkadaşlar ya. Bu araba muhtemelen çok para etmez. Ben beleşe satarız. Motorunu kapatayım, ses yapmasın. Çöplerimizi atalım. Temiz olsun ya. Ben şu arabayı bir satılı atayım. Neredesin? NG5. 52.000 almışım bu arada. 100.000'e okuturum ben bunu. Öyle beleşe yok. Beleşe yok. Ben 3000 5000 aldım sanıyorum da. 52.000 vermişiz ya. Olur mu o kadar? Lambo'yu kaça satalım arkadaşlar? Önce fotoğrafları sileyim. Ya bu Lambo biraz adam yüksekten açtı teklifi. Bence böyle bir 900'ü var gibi ama. Bakacağım. Lambo ne demiş oyun? 828 demiş. Abi nasıl ya? Ya adam bana 700'e satmaya çalışıyordu neredeyse. 900.000. Okey. Şöyle biraz yıkatayım. Kenarlardan. Plakasını yıkayalım. Çamurluklar yıkandı. Şu taraf. Biraz da tavanı yıkayayım. Oh, araba cillop. Arkadaşlar araba 10 numara. Şunu da çekeyim. Bu da burada beklemesin. Bu arada düz 8 milyonu göreceğiz gibi arkadaşlar. Eğer bu arabalardan güzel kar yaparsak. Lan nereye gidiyorsun? Hop. Bunu 175'e aldım. 320'ye bu araba çok rahat gidiyor arkadaşlar. Yani en kötü 300'e öyle okuturuz. 100.000 dedim. 52.000 aldım. 71.000. Abicim sen 90.000 yap vereyim bak, uğraştırma beni bu arabayla. Bakalım. Abi sen ne diyorsun? Kafaya bak. <laughs> 73. Tamam, bu daha fazla verdi. O zaman sen 90.000 de verirsin bak.
Oho. 85.000. Bak 5.000 liraya da git berbere. Heh, tamam. Okuduk arkadaşlar. Şimdi Lamborghini'ye teklif geldi. Ne veriyor? 640. Ben 500'e aldım. Yani şu an bu arabayı 800'e okutursam deriz ki yani tamam güzel yani. Ama okutamadık. Tamam senin için 780. Hop. Oo. Ya ben şey istiyorum böyle hızlı hızlı alıp satalım arkadaşlar. Alımı satımı hızlı hızlı yapıp direkt aradan çıkaralım istiyorum da. Yok yanaşmıyorlar ki. Bu arada arkadaşlar ben videonun başında güncellemeler geldi dedim ya. Güncelleme gelmemiş. Geliyormuş. Yani efsane şeyler geliyormuş ama ben geldi diye okuduğum için güncelleme geldi dedim. Kusura bakmayın o yüzden. Yanlış bilgi verdiğim için. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Güncelleme daha gelmemiş. Yani oyunda normal şu an hala alım satım yapabiliyoruz. Bir GTR bulmaya çalışacağım ama bugün. Ablacığım bak sen 670 verdin. İyi. Bak saçların da biraz kirlenmiş. Vallahi hortumla yıkayacağım. 800 bin ver. Tamam hadi 790. Vallahi saçlarını yıkayacağım. Kuaför bedava ya. Oğlum. Lan. 780. Saçlarını yıkamam. Söyleyeyim. Ah aldı. Yıkamıyorum lan saçlarını. Şu an 700 7 milyon 600 bin. Lan bu arabayı 300'e satsam gene 8 milyon olmuyor. <laughs> Gene yapamadık. Bu arada saat 12.30 arkadaşlar, açık arttırma başlıyor. Hadi ya şöyle bir GTR gelsin ya artık. Göreyim ya şu oyunda GTR'ı göreyim. Vallahi göreyim. Yeter artık. Abi selamünaleyküm. Bize bir GTR lazım ya. Artık ver ya. Bitirdin bizi. Oğlum bak. Şş. Abla sen daha yeni bizden araba almadın mı? Ulan ne kadar şeysin ya. Buraya da gelmiş hemen. Bunları az yıkayayım arkadaşlar. Oh. Bunu da, bunu da. Hadi iyisiniz ya. Bu sıcak havada valla duş aldırıyorum size. Cimrilikten siz duş almıyorsunuzdur. Nereye oturayım? Önlere oturayım ya arkadaşlar. İyi görelim. Hadi bakalım. Son 25 saniye. GTR istiyoruz. İlk araba Koda. Bunu gene hızlı hızlı geçsin diye arttıracağım arkadaşlar. İnşallah bize kalmaz. Şöyle biraz sesi kısalım. 26.000. Tamam, daha arttırmayacağım. Alın bunu benden, daha arttırmayacağım. Ah tamam, güzel. Güzel arkadaşlar. Bizden gitti şu an. 29.000'e vallahi kilitledik birine. <laughs> Oo, üstü açık araba geldi. Audi TT. Bu çok piyasası yok bunun ya. Üstü açık falan görünce bir heyecanlandım da. İki kere arttıracağım da arttırmayacağım. 26.
Lan. Ha tamam. Bir kere daha son kez. Hadi alın. Ne olur alın. O güzel. Güzel arkadaşlar. Valla pahalıdan gene birine kilitliyoruz. Bakalım kime kilitlenecek. Buradaki abi, şuradaki bizim akrabaya gidiyor. Valla akrabaya kilitledik. <laughs> Muhittin abi geçmiş olsun. <laughs> Citroen A4. Yani 3000 ya. 3000. Ben de 8 milyon ver. Ben bu arabaya nasıl bir yatırım yapayım? Ya şöyle biraz sağlam bir araba gelsin. Oğlum al işte. İnadına bana geldi. Porsche. En azından bunu alacağız arkadaşlar. Az da olsa ticaret için. 100 bin, 200 bin. Ne olursa bunu alacağız. GTR gene gelmedi. RX, Mixtra işte odur budur şudur. Hiçbiri gelmedi. Lamborghini, Ferrari. Arttırmayın da daha alayım şunu. Tamam bizde bizde. Oğlum şşt. İndir lan öyle. Sen bana mı el kaldırıyorsun? Bak bak şuradaki kaldırdı. İndir o eli. Heh tamam. Ya şurada 100 bin kar yapacağız ya. Alt tarafı. Arkadaşlar şimdi ben videoyu kapatıyorum, tamam mı? Bak. Şu sağ üstte görüyorsunuz değil mi? Şu tarafta. Üstte. 178 yazıyor. Çarşamba 178. Tamam mı? Bakalım kaç günün sonunda GTR'ı bulabileceğim. Şimdi ben şu arabayı çekeyim, park edeyim. 7 milyonumuz var arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Eğer ki GTR bulursam açacağım. Tamam mı? Bekleyin şimdi. Yani bir yere gitmiyorum yani. Keseceğim videoyu sadece. <laughs> Evet arkadaşlar boş çıktı. Buradan alamadık. Şu arabalara bakın ya. Bu ne be kardeşim? Ver lan. Bu arabayı ben alacağım. Gıcıklık değil mi? Evet arkadaşlar GTR'ı bulamadık. Devam. Devam. Sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar ilk seferde Audi RR geldi. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu kaçırmam. İyi ucuza aldık. Ucuza aldık. Bir de bana bir GTR versen be. He. Bir tane de GTR ver gidelim şuradan ya. Bir hız testi yapalım abi. Kaç basıyor harbiden çok merak ediyorum. Tamam geç bunu. Bana verme. Bir alsın. Bir alsın. Bir alsın. Allah sizi almasın. Audi TT gene. Bıktım şu arabadan. Artık bu arabayı görmek istemiyorum. Bu oyunun sahibi olsam bu arabaların hepsini kaldırırım. Vallahi bak. Lan vermiyor lan. Bak bana geldi bir de. Evet arkadaşlar görüyorsunuz GTR'ı. GTR'ın eski modeli. 87 model. <laughs> Bir de burayı geçmediğim zaman arabayı vermiyor bana. Para gidiyor, araba gidiyor arkadaşlar. Mecburen burayı da geçmek zorunda kalıyorum. Bu arada kaçıncı gündeyiz onu size göstereceğim şimdi. Bir iki tane daha çıkarttırma yaptım. Oradan hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey de almadım zaten. Bakın şimdi.
192. günündeyim. Ben buradan hızlıca şu Audi'mi alayım. Buradan sıyrılayım arkadaşlar. Hop bas. O hazır nitrosu da takılı. Bunu gene satmadan önce ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunu park ediyoruz şöyle. Burada biraz araba birikmişliği oldu gene arkadaşlar. Yine bir sürü arabamız olacak. GTR gene bizim başımıza bela oldu abi. Hadi bakalım devam. Evet arkadaşlar son kez deniyorum artık ya. 200 artı bilmem kaç güne geldim. Hala bulamadım. Ya artık ver ya. Vicdansız oyun. Ver artık. Son kez deniyorum arkadaşlar. İnşallah bulabiliriz. Geç abi geç geç. Ne yapacağız Hyundai'yi Fanta'yı şimdi ya. Güzel arabalar da vermiyor ki. Hep boş veriyor. Hani normal Lamborghini falan da vermiyor abi. Ferrari Merrari hiçbir şey vermiyor. İyice sapıttı ya. Tamam al kardeşim al sen al. Almıyorum al. Ne yapacağım zaten bunu? Ben fiyat arttırıyorum sadece. <laughs> Buna mı gidiyor? Yok bu abi biraz ısrarcı. Ha kopyası da istiyor onu. Bakalım. Evet 28 bine gitti. Mercedes Coupe. Ulan bir an GTR mı sandım, böyle bir değişik oldum da. Değil abi Mercedes. 61 bin bunu alacağım arkadaşlar. Bunu gene 100 bine okuturuz. Şu an 120 bine okutacağım. Çünkü 72 bine aldım. 78 bin oldu. 130 bine okutacağım. Evet 130 bine okutacağız arkadaşlar. Bu Allah'ını sever. <laughs> Çıldıracağım. Kamyon veriyor. Ya ben burada GTR arıyorum. Bana kamyon veriyor. Çıldıracağım. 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 Yerlere atacağım kendimi. Kendimi vuracağım. Ah bana Allah'ım git lan. Git istemiyorum. Git. O arabalar da kalsın. Git, al lan. Sopa yok mu? Tam ya Rabbim ya. Yapacağınız şey var ya. Kıracağım lan arabaları. Giremem mi sanıyorsunuz oraya? Dur. Ha giremiyormuşum arkadaşlar. Dur lan. Bir yerden girerim ben oraya. Lan giremiyorum ya. Kapatmışlar her yeri. Allah'ım yarabbim. Ne kaldırıyorsun lan eli? Dövülmüyor da ya buradaki adamlar sinirlenince ne yapacağız ki biz burada? Kendimiz mi havaya atalım? <laughs> Arkadaşlar bulamadık. Vallahi bulamadık. Yani şey demeyeceğim. Şey demeyeceğim çok. <laughs> Arkadaşlar gene bulamadık. Bugünlük bu kadar. Vallahi yoruldum bak. Oha lan ne oluyor? Abi dur. Dur. Heh, dur.
Kamyon 2 saniye yerinde durmuyorsun bak. Bir konuşma yapacağız. Dur lan. Şurada otur bekle. Bak 178 günden 206 güne geldim. Yine bulamadım arkadaşlar. Bakalım ne zaman bulacağız. Artık sıradaki güncellemede yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Car for Sale olarak. Diğer video muhtemelen GTA 5 olur. Playlist. Onu da seviyorsunuz biliyorum. Biraz böyle arabalarımızı çarpıştıracağız. O çok zevkli oluyor arkadaşlar. O videoları sakın kaçırmayın. Bak böyle tıklayın, izleyin. Yemin ediyorum videodan çıkamazsınız. O derece komik oluyor. Çok güzel oluyor videolar. Güncelleme bir iki güne gelir mutlaka. Belki yani diğer gün yine Car for Sale atabilirim arkadaşlar. Güncelleme çünkü güzel bir güncelleme gelecek. Onu okuduğum kadarıyla çok sağlam bir güncelleme gelecek. O zaman belki buluruz artık. Galeri falan büyütme geliyor arkadaşlar. Güzel galeri görselleri geliyor. Galeriyi büyütebiliyoruz. Çöplere bak lan. <laughs> Belki bir de bir şey tutabiliriz. Bir çalışan falan tutabilirsek çok iyi olur şu çöpleri falan temizlemesi için. Buradan da oyuna duyuruyorum. Çalışan tutalım ya. Günlük 1000 dolara falan çalışsın abi. Güzel olur. Arkadaşlar yeni bir bölümde yeniden görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapan, abone olan, destek olan herkese. Yeni bir videoda yeniden görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım görüşürüz. Kaydediyorum oyunu.